Beslenme. Müslüman ölçülü yer. Görünüşte bireysel kabul edilebilecek yeme ve içme eyleminin bir o kadar da toplumsal boyutu bulunmaktadır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir kişilik yemek iki kişiye, iki kişilik yemek dört kişiye, dört kişilik yemek de sekiz kişiye yeter. Başka bir rivayete göre ise bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin yemeği de dört kişiye yeter buyurmaktadır. Buna göre muhtaç durumda olanları unutarak bencillik yapıp yemeği tek başına yemek doğru bir davranış değildir. Nitekim davete icabet etmeyi Müslümanların birbirlerine karşı görevleri arasında sayan Hazreti Peygamber, ihtiyaç sahiplerinin davet edilmeyip sadece zengin kimselerin çağrıldığı yemeği, yemeklerin en kötüsü olarak niteler. İyilik yapmanın çeşitli yolları olduğuna dikkat çeken Hazreti Peygamber, yapılan yemeğin suyunu fazla koyarak komşulara ikram etmenin de bunlardan biri olduğunu ifade eder. Ayrıca evine gidilerek yemeği yenilen ve suyu içilen kişilerin gönlünün alınmasını, yaptıklarını teşvik gayesiyle onlar için dua edilmesini ister. Bunu bir nevi onları mükafatlandırmak olarak görür. Evinde misafir ağırlayan kimselere meleklerin dua edeceği müjdesini verir. Sevgili Peygamberimiz yediklerini ama doymadıklarını söyleyenlere toplu halde ve besmele çekerek yemek yemelerini tavsiye eder ve bunu yemeğin bereketi olarak adlandırır. Gerek ailede gerekse toplumda birlik, beraberlik, dostluk gibi hasletler ortak değerlerin paylaşılmasıyla gelişir. Özellikle bireyleri akşamdan akşama bir araya gelebilen günümüz aile yapılarında en azından akşam yemeklerinin birlikte yenmesi bu yönden çok önemlidir. Hazreti Peygamber kokusunun başkalarını rahatsız etme ihtimalinden dolayı soğan, sarımsak ve pırasa gibi bazı yiyeceklerin yenilmesini hoş karşılamadığı gibi kendisinin de aynı sebeple bu tür yiyecekleri tercih etmediği olmuştur. Allah'ın Resulü Medine'ye hicret ettiğinde Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde bir süre kalmış ve Ebu Eyyub ona evinde pişen yemeklerden ikram etmiştir. Ebu Eyyub bir gün yaptıkları sarımsaklı bir yemeği Peygamberimizin yemediğini anlayınca sarımsağın haram olup olmadığını sormuş. Hazreti Peygamber de hayır, ancak ben kokusundan dolayı ondan hoşlanmıyorum diye cevap vermiştir.
Bunun üzerine Ebu Eyyub o halde senin hoşlanmadığın şeyden ben de hoşlanmıyorum demiştir. Bu tür yiyeceklerin kokusunu giderici bazı önlemler almak ya da bunları başkasının rahatsız olmayacağı ortamlarda yemek daha uygundur. Yine hicretin yedinci senesinde yaşanan şu hadise, Peygamberimizin sarımsağa karşı tavrını açık bir şekilde göstermektedir. Hayber kuşatması Müslümanların zaferiyle son bulmuştu. Ashab bu kuşatma sırasında çoğu zaman karınlarını doyuracak bir şeyler bulmakta güçlük çekmişlerdi. Sahabiler Medine'ye dönüşte sarımsak ekili bir tarlaya uğramış, çok aç olduklarından karınlarını doyuruncaya kadar tarlanın ürününden yemişlerdi. Şehre girince doğudan mescide gelmişler. Hemen arkalarından mescide giren Hazreti Peygamber hoş olmayan ağır bir sarımsak kokusuyla karşılaşmıştı. Bunun üzerine Allah Resulü bu kötü kokulu bitkiyi yiyen kimse mescide gelmesin buyurdu. Ashabın kendi aralarında bu bitki haram kılındı diye konuştuklarını duyunca Hazreti Peygamber şöyle dedi. Ey insanlar! Allah'ın helal kıldığı bir şeyi ben haram kılmış değilim. Fakat ben bu bitkinin kokusunu sevmiyorum. İnsanların iştahlarının ve damak zevklerinin değişiklik arz etmesine rağmen bazı sahabilerin sırf Hazreti Peygamber bir yemeği sevdi diye sevmeleri veya bir yemeği yemedi diye ondan uzak durmaları kişisel bir durumdur. Nitekim Hazreti Peygamber'in bazen sevmediği bir yemek için bu yemek bizim yöremizde bulunmaz, onun için yemiyoruz demesi, helal yiyeceklerle ilgili insanların kendisine uyup uymama konusunda serbest olduklarını göstermektedir. Hatta Peygamber Efendimizin yemediği yiyecekleri onun huzurunda yiyen sahabiler olduğu gibi yemeyenler de olmuştur. Her insanın tabiatı gereği hoşlandığı yiyecekler olduğu gibi hoşlanmadığı yiyecekler de olabilir. Bu kapsamda Hazreti Peygamber'in ve ashabının yedikleri gıdalarla ilgili rivayetlere baktığımızda arpa ekmeği, hurma, et, etli yemekler ve çorbalar, kabak yemeği, tavuk eti, zeytinyağı, çökelek, bal, sirke, kavun, helva gibi yiyeceklerin o dönemde sevilen gıdalar olarak ön plana çıktığı görülür. Hazreti Peygamber'in bu yiyecek türlerinin bazısı için övücü ifadelerde bulunmuş olmasıysa onun kişisel zevk ve mizacı yanında içinde bulunduğu toplum ve coğrafyanın adet ve alışkanlıklarıyla da yakından alakalıdır. Her toplum kendi toplumsal şartlarına, iklimlerine ve imkanlarına göre ortak bir yemek alışkanlığı oluşturur. Bu aynı zamanda toplumun ortak kimliğinin önemli göstergelerindendir. Gerek Kur'an-ı Kerim'de bildirilen emir ve yasaklarla, gerekse Hazreti Peygamber'in tavsiyeleriyle Müslümanlarda ilk dönemlerden itibaren yeni bir yemek alışkanlığı ve ahlakı şekillenmiştir. Buna göre her bir yiyeceğin Allah'ın ihsan ettiği bir nimet olmasından hareketle daima şükür ve minnet duygusuyla hareket edilmelidir.
Ayrıca yiyeceklerin helal ve temiz olması, helal yoldan kazanılması, insan sağlığına zarar vermeden dengeli ve ölçülü tüketilmesi ve başkalarıyla paylaşılması gibi hususlar yemek kültürümüzü şekillendiren en önemli kriterler olarak karşımızda durmaktadır.